Ben olan ne ettim oraya? O ben tansiyon ilacım siz de ha. Şey, tansiyon.
Arap çöllerinde çadırlar olur ya. Arapların, Arap şeyhlarının. Aynen öyle oldu vallahi. Demedim ana seni saraylarda yaşatacağım. Güzel oldu ana.
Sarayda olmaz o da.
Ya anam şu anda çadıra geçtik. Televizyonu dışarı çıkardık. Beşar Erem oturmuş temizliğe devam. İşi rast gelsin. Allah başımızdan eksik etmesin. Allah bütün ölen annelerimize de ölen evlatlarına da cennet nasip eylesin. Ya. Bir şükür Allah ya. Ne diye kardeşim ya. Ya böyle videolar paylaşıyorsun. Hemen bir tanesi diyor ki makarnacı. O biri diyor ki sen falan mısın filan. La ne alakası var oğlum? Allah'ın gazabı, azabı gelmiş. Tamam mı? Vurmuş, yıkmış, darmadağın etmiş yani. Şimdi kime saldırak yani? Allah'ını seversen ya. Bırakın ya. Sinekliği bile var kardeşim ya. Bırakın bu hikayeleri ya. Biz
Ay akşam yemek gelmeyeyim askeriye.
ufak şeylerle mutlu oluyoruz ya.
Ben Barış.
Ya kardeşim ya.
Benim akşam yemek getirmeyeyim askeriye.
Allah hamdolsun.
Ha?
Anne yemek buluruz buluruz Allah'ın izniyle. Aç kalmazdık ha. Allah ne diyor? Benden korkun ama diyor. Benim rızkımdan korkmayın diyor. Rızkınıza ben kefilim diyor.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.